Artvinli TV ekranlarından herkese iyi günler. Sokağın Nabzı programıyla haftanın başında yine karşınızdayız. Bugün yeni pazar yerindeyiz. Biliyorsunuz 17 günlük kapanmada sadece çiftçi belgesi olan pazarcılar pazar açabildi. Diğerleri açamadı. Burada da biliyorsunuz daha çok tekstil, giyim üzerine kişiler pazar açıyor. Bakalım 17 günlük süreçte nasıl kayıp yaşamışlar, neler yaşamışlar. İyi seyirler dileriz. Merhaba sevgili izleyiciler, Artvin'de, Artvin Belediyesi önünde pazar yerindeyiz. Görüyorsunuz yani yılın en beklenen anı belki de bugün görüyorsunuz. Kirazlar çıktı, pazar yerlerinde satılmaya başlandı. Sizi tanıyalım ilk önce.
Zeki Güveli pazarcıyım.
Zeki Bey, nerenin kirazı?
Nacviye.
Naciye kirazı.
Evet.
Peki var mı, rağbet var mı? Çünkü insanlar kirazı dört gözle bekliyor bu aylarda.
Rağbet oluyor tabii ki. Diğer meyvelerde rağbet oluyor. Hepsine rağbet var yani az çok.
Nasıl peki bugün pazar, öğleden sonra pazar yerine geldik biz. İnsanlar geliyor mu? Fiyatlar nasıl? Böyle fiyatlarla ilgili değerlendirmeler nasıl insanlar tarafından?
Fiyatlar geçen seneki fiyatlar zaten. Artma yok. Normal, güzel yani. Fiyatlar da uygun. Rağbet de var.
Peki çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Teşekkür ederiz. Ben Battal Kaya, Gaziantep Ceyiz Pazarı Arhavi'de dükkanım. 17 gün kapalı kaldık. Hiçbir şey yapamadık işte. Pazarlar açılınca pazara gidiyoruz ama kazandığımız masrafımıza yetmiyoruz. Zararına çalışıyoruz yani.
Siz Arhavi'den mi geliyorsunuz?
Arhavi'den buraya geliyoruz, evet.
Yol masrafınız dahi çıkmıyor.
Araba minibüsüm var. Bunun yakıtı, masrafı, belediye işgaliye, su bu. Yani aldığımız kar zararımızı karşılamıyor açıkçası ama mecbur devam ediyoruz.
Peki pandemiden dolayı mı böyle yoksa önceden de bu şekilde miydi?
Pandemiden dolayı böyledir. Zaten milletin alım gücü düştü. Mal pahalandı, millette de para yok. Biz fuzuli kovalıyoruz iş işte.
Peki ne kadar daha böyle sürecek size göre?
Biz bilemeyiz. O kesin değil. Artık ne zaman ne kadar böyle süreceğini biz ona kesin bir şey diyemezdik.
Aşı yaptırdınız mı?
Tabii iki aşıyı da yaptırmışım. Yaşım 74. 47 doğumluyum.
Peki sonucunun etkili olduğunu düşünüyor musunuz aşının?
Şimdi bu aşının ne sağlığa ne zararı ne karını hiç anlamadım, bilmiyorum. Faydası var mı yok mu bilemiyorum. Ama sağlığım yine aynı eskisi gibidir. Yani ben zaten sürekli kendime baktığım için yaşıma göre sağlığım iyi, normal.
Peki bu 17 günlük kapanmanın vaka sayılarının azalmasında etkili olduğunu düşünüyor musunuz?
Diyoruz tabii. Lebelep çıktı, lebelep düştü aşağı ama genelinden kuralı kurup da kurala uyarsak iyi olur. Ama kuralı koyup da kurala uymasak o zaman ne anlamı kaldı?
Kuralı koyanlar önce kurala uysun, ondan sonra da biz uyalım.
Bugün haftanın ilk günü pazartesi, saat öğleden sonra 2 sularında buradayız biz. Satışlarınız nasıl şu an?
Satış hiç yok, satış yok yani, ne diyorum ben? Yok hayır, sifti etmişiz, satış etmişiz ama yani yok sayılır yani. Elbet ki sifti ettik.
Neler satıyorsunuz siz?
Biz ceyiz malı genelinden, tekstil malı, ceyiz dediğimiz tekstil malı, çarşaf, havlu, nevresim genelinden budur.
İnsanlar nasıl buluyor fiyatları?
Fiyatları tabii ki pahalı buluyor. Geçen sene biz kendimiz dahi biliyoruz. 100'e sattığımız mal bu sene 150, 170, 180. Millet sorup geçip gidiyor. Alım gücü yok ki alsın.
Nedir bunun sebebi peki, bu kadar artışın sebebi ekonomide?
Biz bilemeyiz. O fazla konuşsa gittik siyasete doğru gider. Biz onu konu bilemeyiz. Herkes biliyor ama biz bilemeyiz onu.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Bir şey değil. Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Bülent İlker,
Bülent Bey, ne işle meşgulsünüz?
pazarcı.
Bülent Bey, 17 gün boyunca pazar açamadınız. Genel, sadece çiftçi belgesi olan kişiler pazar açabildi. Nasıl geçti bu 17 gün sizce?
Vallahi bol bol istirahat ettik, başka bir şey yok.
17 gün boyunca giden kayıp yani nasıl karşılanacak?
Vallahi şöyle diyeyim ben size, sağlığımız yerinde olduğu sürece bazı şeylere göz yumduk. İdare ettik. Geçimimizi zaten devlet de biraz katkılardan bulundu çalışanlara. İyi geçti diyelim. İnşallah da böyle gider. Bir daha kapanırsak çok kötü olur durumumuz.
Pazarın genel durumu nasıl?
Yok. Bitik. Halkta para yok ki.
Pandemiden kaynaklı mı yoksa genel olarak hep böyle miydi bir süredir?
Pandemiden dolayı. Önceleri iyiydi. Pazarlarımız güzeldi. Pandemiden sonra kötü oldu.
Pandemiden dolayı kayıp var diyorsunuz. Evet, şu an öğlen saatlerindeyiz, buradayız. Nasıl bugün satışlar?
Bitik. Hiçbir şey yok.
Siftah yapabildiniz mi?
Zor. Çoğusu yapmamıştır. Biz yaptıysak da çoğusu yapamadı.
Nasıl düzelecek peki? Nasıl eski normale dönülecek?
Vallahi hiçbir şey yani önümüz açık değil. Şu an önümüzü hiç göremiyoruz. Ne olacağını bilmiyoruz. Açık olması lazım. Piyasanın dönmesi lazım. Halkın cebinde parası olması lazım ki gelsin pazardan, marketten, manavından alışverişini yapsın. O da olmadığını ne yapacak?
Piyasada bir para akışı yok, durgun.
Hayır. Yok.
Aşılanmalarla ilgili ne düşünüyorsunuz? Haziran sonunda herkes aşılanacak biliyorsunuz, açıklamalar bu yönde.
Vallahi aşılanma bilmiyorum nasıl olur ama böyle giderse zor. Bitmez. Daha biz olmadık.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın açıklamasına göre Haziran sonuna kadar 120 milyon aşı, yani doz, yani 60 milyona yakın insan aşılanacak ki bu da %100 demek oluyor. Tam aşılanma yaptıktan sonra biraz daha normalleşebilecek miyiz?
Valla şimdi şöyle bir şey. Şu anda aşı vurulanlar acaba nasıl yine Covid'e yakalanıyor mu yakalanmıyor onu bilemiyoruz. Eğer bir faydası varsa vuruluyorsa iyi olur. Ama bir faydası yoksa da aşı vuruluyorsa bu korona morona demek boş şey yapar. Aşı maşı hiç boş.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Sağ olun, iyi günler.
Artvin'de yerel market, Kültür Market. Zengin ürün çeşitliliğiyle ve her bütçeye uygun fiyat avantajlarıyla Artvin halkının hizmetinde. Kaliteli ürünlerimiz Kültür Market güvencesiyle daima siz değerli müşterilerimize sunulmaktadır. Kültür Market, Ceyhun Yılmaz. Adres: Çarşı Mahallesi, Sabit Osman Avcı Caddesi, Kültür Sokak. Telefon 0542 331 67 84 Artvin.
Merhaba, sizi tanıyabilir miyim?
Merhaba, ismim Taner Akdemir. Akdemir Mobilya'da usta olarak çalışıyorum.
Taner Bey, bir yılı aşkın bir süredir pandemi süreci içindeyiz. Sanayide işletmeniz var. Nasıl geçirdiniz bu süreci?
Ya yani hiç kapanma olmadı bizde. Sağ olsun valilikten aldığımız izinlerle bir şekilde kendi işletmemizi ayakta tutmaya çalıştık. Ama iş olarak tabii ki iş potansiyeli düştü. Özellikle pandemi sürecinde hani şikayetçi olabileceğim bir konu malzeme, tabii her şeyde olduğu gibi fiyatlar çok yüksek. Bu da ister istemez işin boyutlarını etkiledi.
Kaç kişi bu işletmede çalışıyor?
Şu an bu dükkanda mı? 10 kişinin üzerinde çalışıyoruz.
Pandemi sürecinde çalışanların ödemeleri yapılması da çok zorlandı. Yani bazı esnaflar bunda da zorlandı. Siz nasıl, neler yaşadınız?
Ya biz ödemeleri yaptık ama tabii ki bu sefer ödemeyi, iş çalışanın ödemesini yapınca malzeme alımında sıkıntı yaşıyoruz. Çünkü her tarafta peşin olayına dönüldü. Hani verasiyalar kaldırıldı ya da işte çekle falan kaldırıldı. Tabii ki ödeme, elemanın ödemesini yapınca diğer şeylere yansıdı bu.
Siz mobilyacılık üzerinde hizmet veriyorsunuz. Şimdi düğün sezonu da geliyor yavaş yavaş. Bir talep var mı bu süreçte? Yeni evlenenler ya da evlenecek olanlar.
Şu an yok çünkü kimse önünü göremiyor. Yazın düğünler yapılacak mı, yapılmayacak mı? Ya da işte ne kadarına izin verilecek. Geçen yıldan birçok kişi erteleme yaptı ondan dolayı. Çünkü belli bir limit sayısı olabiliyor. Tabii ki o düğün yapanlar için de bu ayrıyetin bir sıkıntı. Yani şu an herhangi bir talep yok ya da beklediğimiz bir talep yok.
Peki sanayi esnafının yaşadığı, ya pandemi haricinde yaşadığı diğer sıkıntılar neler?
Valla diğer sıkıntılar
Eleman eksikliği vesaire yaşanıyor mu?
tabii ki onda şöyle söyleyeyim. Yani bu sadece pandemide değil. Normalde Türkiye geneline bakarsak ben mesela birçok yerden mobilyacı arkadaşlarla iletişim halindeyim. Ve herkesin Türkiye'nin yani dört bir yanında eleman sıkıntısı gerçekten de çok büyük bir sıkıntı. Hani bu konuda ben özel bir çalışma olmasını istiyorum. Ya da ne bileyim yani öğrenciler geliyor, hani meslek lisesini okuyan öğrenciler bu işlere, sanayiye özellikle girmek istemiyor. Yani bu gerçekten de Türkiye'nin çok büyük sorunu. Yani bu nedir? İşte belki de ufak esnaf dediğimiz sanayicilik boyutu belli bir süreden sonra ben bitebileceğini düşünüyorum. Bu da gerçekten de işler acısı. Çünkü insanların yani büyük işler kadar küçük işlere de ihtiyacı var. Yaptırmak zorunda olduğu, tamir ettirmek zorunda olduğu, yani her şeyi hani işte bu bozuldu, söküp atayım, kırıp atayım da yenisini alayım deme gücü yok insanların. O yüzden de bence sanayi bu konuda gerekli yetkililerin gerekli işleri yapması lazım. Ya da işte ne bileyim biraz daha buralara insanları teşvik etmesi lazım. Öğrenciler özellikle meslek lisesinde okuyan öğrencileri buralara teşvik etmesi lazım. Bununla ilgili bir çalışmalar yapılırsa hani insanlar burada eleman bulmakta da zorlanmaz. Gelecek nesiller iş bulmakta zorlanmaz. Yani işsizlik diye bir problem var. Ama inanın ki bir o kadar da işveren eleman bulamadığı için de ayrı bir, tabii ki ayrı bir problem var. Yani biz de eleman bulamıyoruz ama öbür taraftan da bakıyorsun gençlerimizde iş bulamıyoruz diyorlar. Yani biraz seçicilik var. Biraz hani bu bilmiyorum nasıl çözülür ama gerçekten de büyük bir sıkıntı. Yani bu sadece Artvin'de değil ya da sanayide değil. Birçok sektörde böyle bir sıkıntı var.
Şu an küçük sanayi sitesinde esnafçılık yapıyorsunuz, işletmecilik yapıyorsunuz. Buranın sizin için eksileri oluyor mu? Çünkü ilk kurulduğu dönemle şu anki bulunduğumuz durumda şartlar biraz daha zorlaştı. İşte park etme yerleri sıkıntı oluyor sanayi içinde. Küçük geliyor.
Tabii ki yetmiyor. Yani burada 102 dükkan var. Ben mesela 4 dükkan kullanıyorum. Birçok arkadaşım 2 dükkan, 3 dükkan, 4 dükkan kullanan insanlar var. Bu da tabii ki geriden gelen hani dükkan açmayı isteyenler dükkan bulamıyor. O bir sıkıntı. Park etme sorunu tabii ki bir sıkıntı ama şöyle de bir sıkıntı var. Şu anki mesela dükkanlar hani ben 4 dükkan değil de 8 dükkanda kullansam açılma şansım olmuyor. Çünkü ben mesela işte yeni makine almam gerekiyor. Teknolojiye ayak uydurmam gerekiyor. Ona göre ebatlama CNC makineleri almam gerekiyor. O makineler de bu dükkanlara sığmıyor. Tabii ki bu da başlı başına bir sorun.
Livanya Sanayi Sitesi'nin çalışmaları devam ediyor. Siz de oraya geçecek misiniz?
Yok, oradan dükkan alamadık. Bize çıkmadı. Hani olsaydı tabii ki düşünüyordum ama olmadı. Nasip değilmiş.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Mustafa Özdemir. 15 yıllık erkek kuaförlük bir deneyimim var. Artvin merkezde işletme sağlıyorum.
Pandemide nasıl etkilendiniz Mustafa Bey siz?
Pandemide bayram arifesi olduğu için bayağı yoğunluk oluyordu normalde. O yüzden kapalı olduğumuz için çok kaybımız var. Ne yapalım? Sağlık olsun dedik. Kapattık dükkanlarımızı. Çok şükür şimdi açıldı. Çalışıyoruz.
17 günlük kapanmanın ardından böyle yoğun bir talep oldu mu?
Çok yoğunluk oldu. Ben zaten randevulu çalışıyorum. Zaten pandemiden dolayı sağlıksal, yani nasıl diyeyim, hijyen bakımından randevulu olsun diye ben randevulu çalışıyorum.
Peki siz ara sıra böyle sosyal yardımlaşma faaliyetlerinde de bulunuyorsunuz berberlik açısından. Biraz bunlardan bahseder misiniz?
2018 yılında teşekkür takdiri alan öğrencilerimize mükafat olsun, eğitime teşvik olsun diye onlara bir sosyal sorumluluk projesi altında ücretsiz tıraş yapmıştım. Geçtiğimiz yıllarda da yine köy okullarında ücretsiz tıraş yaptım. Devam ediyoruz. Yine yapacağız. Pandemiden dolayı şu anda fırsat bulamıyoruz. Ama yine projelerimiz var.
Peki nereden geldi bunu yapmak aklınıza?
Şöyle diyeyim, benim mesleğim erkek kuaförlüğü. Elimden gelen meslek bu. Zengin olsam belki daha farklı yardımlarda bulunurdum ama mesleğimle alakalı bir yardımda bulunayım dedim. İçimden geldiği gibi yani.
Son olarak bir yarışmaya katıldınız. Bu yarışmadan bahseder misiniz?
Kuaförler ve Berberler Federasyonu'nun Türkiye geneli yaptığı bir yarışma vardı Antalya'da. Hem eğitim semineri hem de yarışma vardı. Yarışmaya katıldık. 100 üzerinde bir katılım vardı erkek kuaförlerinde.
Artvin'i siz temsil ettiniz.
Artvin'de tek ben gittim. Derece alamadık ama o sahnede bulunmak da güzel bir şerefti yani.
Peki sizce aşılanmalarla ilgili neler düşünüyorsunuz? Biliyorsunuz Haziran sonuna kadar herkes aşılanacak. Aşılanma olduktan sonra, yani %100 aşılanma olduktan sonra yeni normaller, yani normalleşmeye geçebilecek miyiz?
Ya inşallah temennimiz o yönde. En riskli mesleklerden bir grubuyuz biz de ama halen daha bize aşı gelmedi. Bekliyoruz. Biz de yaptırmayı düşünüyoruz. Ama inşallah sonunda açarlar yani.
Siz erkek kuaförleri olsun, kadın kuaförleri olsun, müşteriyle birebir temas haline geçiyorsunuz. Nasıl tedbirler alıyorsunuz?
Maskemizi takıyoruz tabii ki. El dezenfektanı. Her müşteriden sonra tezgahlarımızı, koltuğumuzu temizliyoruz. Gelmeden önce de kapıda dezenfektan standı var. Müşterilerimiz onu şey yapıyoruz, yönlendiriyoruz. Tek kullanımlık havlu peçete kullanıyoruz.
Herkese ayrı ayrı sakal şeylerim var. Taslarım var, ne bileyim fırçalarım var. Herkese ayrı bir usturam var. Kişiye özel malzemeler kullanıyoruz yani.
Bu biraz daha masraf çıkartıyor.
Ama sonuçta bir sağlık, hizmet. Hizmeti verdiğin zaman karşılığını alıyorsun yani.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Teşekkür ederim. Ben de teşekkür ederim.
Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Serkan Çelik.
Serkan Bey, bugün pazartesi yine pazarda yerinizi aldınız. Neler satıyorsunuz bugün?
Çok bir şeyimiz kalmadı zaten, yeşillikler bitti. Artık yaz sebzeler ekmeye başladık. O da bir ay sonra çıkar. İşte marul, taze soğan, kendi ürünümüz, peynir, tereyağı, süt, bunları satıyoruz.
Fiyatlar ne kadar?
Fiyatlar marullar 2,5 lira, soğan 2,5 lira. Tereyağın kilosu 80 lira, peynirin kilosu 60 lira, 30 lira. Öyle gidiyor işte fiyat.
İnsanlar fiyatları görünce ne söylüyor? Özellikle süt ürünlerinde.
Çok pahalı görüyorlar ama her şey pahalı. Mecbur biz de pahalatmaya çalışıyoruz.
Peki bugün öğleden sonra geldik biz bugün pazara. Nasıl satış var mı?
Var. Bugün pazar canlı. Öteki günlere göre bugün pazar canlı. Çünkü karantinadan çıktı millet. Hemen kapanmadan çıktı millet. O yüzden bugün pazar canlı. Ha bu arada cumartesi günü pazarı açtırdılar bize. Biz geldik açtık ama evet, ama biz iş yapamadık.
Çiftçi belgesi olanlar açabildi.
Boşuna açtırdılar. Getirdiğimiz ürünlerin hepsini sağ olsunlar ineklere yedirttik. Boşuna açtırdılar yani. Sadece hani bizi açtırmayla bitmiyor. İnsanlara hani dolmuş yoktu. Arabayla çıkmaya izin vermiyorlardı ki Artvin biliyorsunuz engebeli aran. Çoğu insan buraya pazara gelmesi için arabayla geliyorlar. Bunları yapsaydılar cumartesi günü daha iyi olurdu ama bunları yapmadılar. Bu yüzden sıkıntı yaşadık.
Normalde Artvin Belediyesi önünde pazar yeri açıyorsunuz. Şimdi doğalgaz çalışması yapılıyor, bu caddede yapılıyordu. Bu yüzden dolayı o hafta yani hafta sonu cumartesi günü pazarınızı valilik önünde açtınız.
Evet, oraya karar vermişler ama orayı iyiydi ama dediğim gibi hani insanlar gelmeyince pazarı açsak ne olur, açmasak ne olur? Getirdiğimiz bir sürü malzeme getirmiştik. Çoğusunu, yeşilliklerimizin çoğusunu ineklere verdik. İnsanları izin verseydiler ya da arabayla çıkma izin verseydiler ya da dolmuş koysaydılar daha iyi olurdu.
Sadece yürüme mesafesinde olan insanlar geldi.
Aynen. Zaten çoğu insanlar da köylerine gitmişlerdi. Az insan vardı. Ne bileyim yapıyorlar ama kendileri de nasıl yapıyorlar onda şaşıracak bir olay.
Peki pazar yeriyle ilgili halen daha sıkıntılar var. İşte yukarıda ayrı pazar yeri açılıyor. Oradaki insan, pazar açan insanların sıkıntıları farklı. Burada siz ayrı pazar yeri açıyorsunuz. Herkes kendi şemsiyesini getirmek zorunda kalıyor. Bunlarla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Yani pazarda bir evet bir sıkıntı var. Belediyenin çözmesi gerekiyor bu pazarını. Çünkü bir yukarıda açıyorlar, bir aşağıda açıyoruz. Pazar ikiye bölünüyor. Müşteri bölünüyor. Mesela Kapalı pazar alanı yeri daha iyiydi. Olay daha canlıydı. Şimdi bu aşağı açtık. Aşağısı yine bir nebze hareketli ama yukarısı gibi olmuyor. Belediyenin bu yönde çözüm bulması gerekiyor. Bir an önce de bulması gerekiyor. Yazık günahtır yani insanlara.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Serkan Bey.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Artvinli TV ekranlarında izlemiş olduğunuz Sokağın Nabzı programının bugün de sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte aynı programla karşınızda olacağız. Sağlıklı, mutlu günler dilerim.